Amerika'da kaybolan bir kız çocuğu ormanlık alanda uyurken bulundu. Termal kamera sayesinde yeri tespit edilen küçük kız ailesine teslim edildi. Amerikan polisi uyurgezer olduğu belirtilen kızın sağlık durumunun iyi olduğunu açıkladı efendim. Nefeslerin tutulduğu o anlar ise kayda geçti.
She at least went to sleep.
Üzerinde pijaması, yalnızca bir ayağında ayakkabısı var. Ormanın içinde bir dala sarılıp kıvrılmış halde uyuyor. on yaşındaki uyurgezer kız çocuğu termal kamera sayesinde böyle bulundu.
She's awake! Yeah. Woo! She's alive. There they are. They got her. They got her. Yes, sir.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Louisiana eyaletinde on yaşındaki Peyton Saint Egan için ailesi on beş Eylül sabahı kayıp ihbarında bulundu. Küçük kız on dört Eylül gecesi evlerindeydi. Sabaha karşı uyandıklarında kız çocuğunun yatağında olmadığını fark ettiler. Ailesi küçük kızın uyurgezer olduğunu söyledi.
She at least went to sleep.
Amerikan polisi kız çocuğunu bulmak için harekete geçti. Termal kameralı dronlarla arama başlatıldı. Gönüllülerin de destek verdiği arama çalışmalarında küçük kız evinden birkaç kilometre uzakta ormanlık bir alanda yürürken iz kamerası tarafından yakalandı. Amerikan polisi ormanlık alandaki kızın yanına gece saat yirmi üç sıralarında ulaştığında kız çocuğu yere kıvrılmış uyuyordu. Gözlerini açıp karşısında polisi gören küçük kıza önce su verildi. Sonra da kucaklanarak ekip otomobiline götürüldü.
Yes, sir. Yes, sir.
Peyton'ın karnı çok açtı ama sağlık durumu iyiydi. Amerikan polisi zarar görmemiş olması mucize açıklaması yaptı. Küçük kız ailesine teslim edildi.
Water bottle out.